Erkan Özsoy, ES Hafriyat firma sahibiyim. ES Hafriyat olarak doğalgaz işlerinde çalışıyoruz, kırıcı işlerinde çalışıyoruz, taş ocağında çalışıyoruz, merkezde çalışıyoruz, bina harfiyatlarında çalışıyoruz. İki tane makinem var. İkisi de M S T. Yeni aldığımız makine de M S T iki yüz yirmi L C modeli. M S T ile iki bin on üç yılında tanıştım. Çok güzel bir firma. Bizim isteklerimizi karşılıyor. Biz bu firmayı tercih ettik. Bu firmadan memnunuz. M S T L C modelini altı ay önce aldım. Bu makine isteklerimin çok üstünde güzel bir makine. Beğendik ve bunu M S T'den yana kullandık. Memnun olduğumuz için. Çok güzel bir makine. Koltuk ısıtma, buna benzer kabinde yeni genişleme, harfiyat konusunda koparma kuvvetinin çok yüksek olduğu, yürüyüşlerin daha hızlı, teknolojik bir makine. Çok memnun kaldık. Servisi istediğimiz ağda çok hızlı, bize yeterince memnun bırakıyorlar. Hiçbir zorluk yaşamadık. Satışta da daha hızlılar. İstediğimiz zaman bu performansı sağladılar bize. Makinemizi aldık. Zamanında teslimat yapıldı. M S T'den çok memnunuz. Türk firması olduğu için bizim tercihimiz M S T oldu. M S T'yi de bütün Türkiye'ye ve yurt dışındaki bütün herkese öneririz.
İsmim Akif, soy ismim Kıllı. Bir yıldır ES Hafriyat'ta çalışıyorum. Beş yıldır operatörüm. M S T iki yüz yirmi L C modelini kullanıyorum. Makineyi alalı altı ay oldu. altı aydır ben kullanıyorum. Kazı gücü falan çok iyi. Yakıt tasarrufu falan düzelmiş, daha düşük. Yürüyüşü falan çok iyi. Otomatik yağlama sistemi biz istediğimiz için takıldı. Çok güzel. Aydınlatma çok gelişmiş. Ben gece çalışırken net görebiliyorum etrafımı. Kamera sistemi var her tarafında. Giremeyeceğim yerlere kamera sistemiyle çok rahatça girebiliyorum. Kabin içi çok güzel. Genişlemiş. Rahatça düğmelere falan ulaşabiliyorum. Dijital gösterge, koltuk ısıtması falan, görüş açısı çok iyi. Sürüş açısından bana bayağı bir konfor sağlıyor. Servisinden hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hemen bir telefonla gelebiliyorlar. Nerede olursam olayım buluyorlar beni. Hemen geliyorlar yanıma. Teknik bilgileri çok iyi. Operatörlere öneririm. Çok rahat bir makine. Kullanış olarak, güç olarak, serilik olarak çok iyi makine. M S T ailesine teşekkür ederim.